Serhat'ın ani tutuklanması konakta büyük bir sarsıntı yaratır. Melek ve Yıldız, Sultan'ın tüm engellemelerine rağmen karakoldaki Serhat'a ulaşmak için birlikte harekete geçer. Ancak karakola vardıklarında Serhat'ı görmeye gelen Yıldız, içinde bulunduğu durumun acı gerçeğiyle yüzleşmek zorunda kalır. Serhat'ı cezaevine girmesine engel olacak delil Ziyan Ağa'nın elindedir. Fakat Ziyan Ağa'nın teklifine direnen Serhat, boyun eğmemekte kararlıdır. Melek'in ise Serhat'ı kurtarmak için kurduğu planı gerçekleştirmek için hedefinde Nida vardır. Serhat, boyun eğmeyi reddedip hapis yatmayı göze alırken Yıldız ve Dalya'nın beklenmedik hamlesi tüm dengeleri altüst eder.